Balık Gölü ne? Doğu Beyazıt'a indikten sonra gelsem mi gelmesem mi diye tereddüt ettim. İyi ki gelmişim. Buradan sonra da yarın inşallah Şavşat'a doğru süreceğim.
Çadırı açtığım yerin yakınında su yoktu. Göl var ama içilebilir değil. Ben de buraya geldim. 500 belki 1 kilometre uzaklıkta su. Şurada da akan su var. Su buradan menderesler çizerek göle doğru gidiyor. Balık Gölü'nün kenarındayım. Ve şimdi de acıktığım için yemek yapmayı düşünüyorum. Çadırım 3 kişilik. Niye böyle bir çadır aldım? Çünkü geniş olduğu için. Makalu Bird'ün şeyden farkı, Husky Bird'den farkı iki girişli olması. Bunda iki tane giriş var. Onda tek giriş var. Ben iki girişi niye istedim? Çünkü biri kapalı olsun. Orada yemek yapabileyim, ayakkabılarımı koyabileyim diye. Diğer girişinden de girer çıkarım işte diye düşündüm. Motosikletimin zincirini her 300 kilometrede bir yağlıyorum. Benim kullandığım yağ Motul'ün yağı. Motul C4 herhalde sprey. Bir de bunun diş macunu gibi olanından aldım. Daha kullanmadım. Erciş'e doğru gelirken bisiklet gezginine denk geldim. Ben de uzun turlar yapmıştım kendimce. İyi ki de motosiklet almışım diyorum. Kısa zamanda çok da yorulmadan daha uzun kilometreler yapıp daha fazla yer görebiliyorum. Hocam.
Burada da ocağın tüpünün ayarı, hızlı mı yavaş mı yanacağını gösteriyor. Ayarlanabiliyor burada. Böyle şuradan evden gelirken et balık kurumunun konservesini getirmiştim. Konserve kıymasını getirmiştim. Şimdi onu kullanmak istiyorum. Konserveyi tenekeyi açtıktan sonra bunu kapatması, taşıması sıkıntı. Onun için zeytin cam kabına koyuyorum. Çay kaynatıyorum demlikte. Çadırın arka tarafında da kapıdan bakınca şöyle bir şey var. Ama muhteşem bir şey. Üstü yuvarlak. Saat 9. Buraya ara ara araçlarla gelip müzik dinliyorlar. Yüksek sesle. Tımtıs tımtıs tımtıs. Bu yakınlarda da bir tane kuş var.